Yargı paketlerinin bir adalet reformuna dönüşmesi adına bir meclis araştırma komisyonu kurulması yönünde bir önerimiz var. Değerli milletvekilleri, Adalet Kurumu hem devlet düzeni için hem de toplumsal hayatın düzeni için en önemli dinamiktir. Sahip olduğumuz bütün medeniyetler Adalet Kurumu'nu hep devlet idaresinin merkezine almıştır. Onun için adalet mülkün temelidir sözü mahkeme salonunda baş köşeye asılır. Adalet haklıya hakkını verip Hazreti Mevlana Hazretleri'nin de dediği gibi her şeyi yerli yerine koymaktır. Anayasamızın ikinci maddesi Türkiye bir hukuk devletidir diye düzenleme yapmıştır. Hukuk devleti ilkesinin büyük bir yara aldığı günümüzün önemli bir gerçeğidir. Sayın Cumhurbaşkanımızın son dönemlerde siyasetin yumuşaması adımları önemlidir. Bunun yanında Türkiye'de en önemli yumuşamanın, en önemli normalleşmenin hukuk alanında olması gerektiğini de ifade etmek istiyorum. Değerli milletvekilleri, yargı organımızın önemli sorunları var. Yargı organımızın, bakın, uzayan yargılamalar sorunu var. Tıkanan bir yargı sistemi sorunu var. Yargı mensuplarının liyakat sorunu var. Yargı organı üzerindeki şaibeler sorunu, bütün bu yapısal sorunlar için bir yargı reformuna ihtiyacımız var. Bunun için de böyle bir araştırma komisyonu önemlidir. Değerli milletvekilleri, yargı organının sorunlarının yanında kitlesel mağduriyetlere dönük önemli sorunlarımız da var. Bunlara da hızlıca değinmek istiyorum. Bunlara çözümler bulmamız gerektiğinin de altını çizmek istiyorum. Öncelikle vatandaşta oluşan cezasızlık algısı kavramını da ortadan kaldıracak şekilde adil, eşitlikçi ve gerçekçi bir infaz rejimi düzenlemesi yapılması büyük bir ihtiyaçtır. Toplumda da büyük bir beklenti olduğunun altını çizmek istiyorum. Yine uzlaştırma kurumunun kapsamının genişletilmesi, yargı organının da yükünün alacağı kanaatindeyim. Bununla ilgili önceki Adalet Bakanımız Sayın Bekir Bozdağ'ın da bir açıklaması vardı. Bu konuda da bir çalışma yapılması gerekir diye düşünüyorum. Karşılıksız çek e, yasasından kaynaklanan hapis cezaları hem esnafımızı mağdur etmektedir. Esnafımız işini yapamıyor. Esnafımız aynı zamanda e, borcunu da ödeyememektedir. Ekonomik işlemlere ekonomik cezalar, tedbirler uygulanması da masaya yatırılmalıdır. Süresiz nafaka uygulaması konusunun toplumsal hayatta önemli sorunlara yol açtığını gözlemliyoruz. Bu anlamda yoksulluk nafakası süresinin tarafların evlilik süresi, eğitim ve meslek durumu, sağlık durumu, nafaka alacaklısının çalışabilir olup olmaması, çocuk sayısı gibi kriterlere göre hakim tarafından tayin edilmesi gerektiği yönünde de hakkaniyetli bir düzenlemeye ihtiyaç vardır.
Kamuda liyakatli bir sistemin inşası için mülakat uygulamasının kaldırılması önemli bir adım olacaktır. Türkiye'nin önemli bir sosyal yarası, evet, Türkiye'nin önemli bir meselesi olan K Y K mağduriyeti sorununun suçlu ile suçsuzun ayrılması ilkesi çerçevesinde çözüme kavuşturulması büyük bir sosyal yaranın sarılması adına da önemli bir adım olacaktır. Belediye şirket işçilerinin özlük haklarının yetersiz olması nedeniyle seçim dönemlerinden sonra işten çıkarılmaları, aldıkları maaşın kiraya dahi yetmemesi gibi önemli sorunlara çözüm için belediye şirket işçilerimizin özlük hakları yeniden tesis edilmelidir. Emeklilik sisteminde gelecek nesillerimizi borç altına sokmayacak şekilde adil, eşitlikçi, uygulanabilir yeni bir sistem inşa edilmesi yönünde gerçekçi çalışmalar yapılmalıdır. Ehliyet affı konusu da var. Ölüm ve ağır yaralamalı e, kazalara karışmayan sürücülerimiz için bir kereye mahsus böyle bir af da söz konusu olabilir. Değerli milletvekilleri, ifade ettiğimiz kitlesel mağduriyet konularına benzer başka önemli sorunlar da var. Tüm bu sorunlara çözüm oluşturma adına kapsamlı bir adalet reformuna ihtiyacımız var. Bu adalet reformu içinde yargı paketlerinden önce bir meclis araştırması komisyonu kurulması önem arz edecektir. Bizim iktidardan beklentimiz, gelin bu komisyonu beraber kuralım. Türkiye'nin önemli adalet sorunlarına birlikte çözüm üretelim. Türkiye'nin yargı sorununa birlikte çözüm üretelim. Türkiye'de adalet sorununu çözersek birçok sorunu aşmış oluruz diyorum. Tekrar bu duygularla genel kurulu saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Teşekkür ediyorum.
Teşekkürler Sayın Şahin.